Merhabalar, ben Doktor Asuman Sevin, plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Bugün karın germe hakkında merak edilenleri soru cevap şeklinde konuşacağız ve sizi bilgilendireceğim.
Merhaba hocam.
Merhaba, hoş geldin İpek.
Hoş bulduk hocam, teşekkürler. Şimdi karın germe kimlere yapılır?
Karın germe, gebelikler sonrası kilo alıp ya da kilo alıp vermeyle karın derisinde fazlalık olan, sarkma olan ya da karın kaslarının zayıflaması nedeniyle karnı çok bombeli görünen insanlara yapılabilir.
Peki bu ameliyat nasıl yapılır hocam?
Ameliyatı genel anestezi altında yapıyoruz tabii ki hastanede. Yaklaşık 2-2,5 saat süren bir ameliyat. Bütün karın derisini olduğu gibi yukarıya kaldırıyoruz. Tıpkı bir kumaş gibi. Sonra alttaki kaslarda gevşeklik varsa onları onarıyoruz. Sonra karın derisini aşağıya çekip fazlalıklarını kesip çıkartıyoruz. Eğer fazla yağlanma varsa karın derisinde o zaman ameliyata liposuction'ı da ekleyebiliyoruz. Bazı bölgelerine bu karın derisinin liposuction yapıyoruz ve böylece daha bir kum saati görünümünde vücut oluşuyor.
Evet, peki bu ameliyat izi ne kadar kalıyor hocam?
Ameliyat izi yatay bir şekilde bikininin içinde kalacak şekilde bir baştan bir başa diyebilirim.
Peki yine çok merak ediliyor, karındaki çatlaklar da bu ameliyatla tamamen giderilebiliyor mu?
Karında göbeğin altındaki deriyi biz neredeyse tamamını çıkartıp kenara koyuyoruz. Dolayısıyla alt bölgedeki çatlakların tamamı gidiyor. Üst bölgedekiler de birazcık daha aşağıya inmiş oluyor.
Peki hocam, ameliyat sonrası bakım önerileriniz nelerdir?
Ameliyat sonrası daha hasta ameliyat masasındayken bir korse giydiriyoruz. Bu korseyi yaklaşık 4 hafta boyunca giymesini istiyoruz. Ağrıyı ve ödemi azaltan ve yapışmayı kolaylaştıran bir gereç bizim için korse ve çok önemli kullanımı. Daha sonra ilk bir hafta hastamızdan sadece yemek yerken ve işte banyoya giderken ayaklanmasını istiyoruz. Ve o hafta yatak istirahati öneriyoruz. Sonrasında da zaten hastamız banyo yapabilir hale geliyor ve sosyal hayatına yaklaşık bir hafta 10 gün içinde dönmüş oluyor.
Peki vücudundaki ödem ne zaman geçer?
Karın germe ameliyatından sonra iyileşme yaklaşık 6 ay sürüyor. Bazen bir seneye kadar uzayabiliyor ve hastalar da böyle ifade ediyorlar. Yaklaşık 6. ayda ödem tamamıyla gerilemiş oluyor.
Harika. Şimdi malum yaz geliyor hocam. Herkesin merak ettiği bir konu da havuza ya da denize bu ameliyat sonrası girebiliyor muyuz?
Tabii ki her şey normal gider, yolunda giderse bir ay sonra istediğiniz sporu yapabilir, havuza girebilir, denize girebilirsiniz.
Size ulaşmak isteyen, başka konularda da sorusu olan takipçileriniz size nasıl ulaşabilirler?
Hemen söylüyorum. Beni Instagram hesabımdan ya da YouTube hesabımdan izleyebilir. Sorularınızı sorabilirsiniz. Keyifle cevap vereceğim. Hepinize sağlıklı günler.